Merhaba sevgili gençler, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf çarpanlar ve katlar konusundan çok güzel bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuza bakacak olursak, aşağıda bölmelerinde birden elliye kadar sayıların yazılı olduğu bir tablo verilmiştir. Daha sonra bu bölümlerden birin katı olan sayıların bulunduğu bölmelere birer boncuk, ikinin katı olan sayıların bulunduğu bölmelere birer boncuk ve bu devam ediyor. En son olarak da ellinin katı olan sayıların bulunduğu bölmeye bir boncuk olacak şekilde tüm bölmelere boncuklar konulmuştur. Bu iş bittikten sonra içinde yalnızca üç boncuk olan bölme sayısı kaç olur? Sevgili gençler, burada tablomuza hemen bakacak olursak. O zaman burası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya da on gelir. Çünkü neden? beş satır vardır. yirmi, otuz, kırk, ellidir. Şimdi benim kutucuklara kaç tane boncuk konulduğunu bir hesaplamam lazım. Şimdi birin katı olanlarda aslında ben hepsine bir tane boncuk koyacağım. ikinin katı olanlarda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Onlarda bir tane daha koyacağım. Şimdi daha öncesinde birin katı olanlarda bir tane daha koyduğum için ikinin katı olanlarda ben bir daha koymuş oldum. ikinin katı olanlarda ben bir daha koymuş olursam burada iki tane oldu. Ama hocam bu işlem çok uzun. Bana pratik bir şey lazım. Sevgili gençler, burada yalnızca üç boncuk diyorsa aslında burada bizden istenen şu. üç tane böleni olacak demektir. üç tane böleni olan sayılar neydi hocam? Şimdi üç tane böleni olan sayıları ben bulacak olursam. Şimdi aklına bence bir tam kare sayılar geliyor ama tam kare sayıların hepsi bunu karşılamaz. Niye dersen mesela on altıya bakacak olursam bire on altı, ikiye sekiz, dörde dörttür. Tam kare sayılarda bölen sayısı tek oluyordu. Aslında kural oydu. üç böleni olanlar sevgili gençler asal sayının karesi olan sayılardır. Mesela örnek var hocam. iki. ikinin karesini aldım dört. dördün bölenlerine bakayım. bire dört, ikiye iki. Gerçekten hocam üç tane. Mesela şeye bakalım. üçün karesi. üçün karesinden buradan dokuzdur. bire dokuz. üçe üç. Buradan da üç tane. Daha sonrasında hocam neye bakabilirim? beşe bakayım. beşin karesi yirmi beştir. bire yirmi beş.
beşe beş. Daha sonrasında hocam yediye bakayım. yedinin karesi kırk dokuzdur. bire kırk dokuz. yediye yedidir. Buradan da üç tanedir. Sevgili gençler, gayet anlaşılır bir soru bence. Ve mantığını da bulduk. Sevgili gençler, şu noktada yapmam gereken o zaman sayım kaç taneydi? elli taneydi. O zaman ben elliye kadar asal sayıların karesi olanlara bakacağım. Şimdi aslında ben burada size yazmış oldum. ikinin karesi dört. dört vardır. üçün karesi dokuz. dokuz vardır. Daha sonraki asal sayım beşin karesi yirmi beş. yirmi beş şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Daha sonrasında yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuz da burada yer alacaktır. Sevgili gençler, kırk dokuzda ben burada yer aldığına göre daha fazlası olabilir mi? yediden sonraki asal sayım on bir. on birin karesini alsam yüz yirmi bir. Zaten sayım elli tane. O zaman on biri alamam. Benim burada üç boncuk olan bölmelerim dört tanedir. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.